Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arıza kodu P0122, gaz kelebeği konum sensörü A, gaz pedalı konum sensörü A, giriş değeri çok düşük hakkında bir video hazırladım. Bu videoda bu arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl giderilebileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca bu arıza koduyla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler vereceğim. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. P0122 arıza kodu, gaz kelebeği konum sensörü A'nın TPS veya gaz pedal konum sensörü A'nın EP giriş değerinin çok düşük olduğunu gösterir. Bu, motor kontrol ünitesinin ECU, gaz pedalının konumu hakkında doğru bilgi alamadığı anlamına gelir. Gaz kelebeği konum sensörünün arızalı olması. Gaz pedal konum sensörünün arızalı olması. Gaz kelebeği gövdesinin kirli veya tıkalı olması. Gaz pedalının kablolarının hasarlı olması. ECU'nun arızalı olması. Motorun rolantide çalışırken stop etmesi. Motorun gaz pedalına tepki vermemesi. Motorun güç kaybetmesi. Motorun düzensiz çalışması. Çek engine ısıgının yanması. Gaz kelebeği konum sensörünü kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Gaz pedal konum sensörünü kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Gaz kelebeği gövdesini temizleyin. Gaz pedalının kablolarını kontrol edin ve gerekirse değiştirin. ECU'yu kontrol edin ve gerekirse değiştirin. P0122 kodunu onarmak için gereken maliyet, sorunun nedenine bağlı olarak değişebilir. Gaz kelebeği konum sensörünün değiştirilmesi genellikle 100-200 Türk Lirası arasında mal olurken, gaz pedal konum sensörünün değiştirilmesi 200-300 Türk Lirası arasında mal olabilir. Gaz kelebeği gövdesinin temizlenmesi genellikle 50-100 Türk Lirası arasında mal olurken, ECU'nun değiştirilmesi 1000-2000 Türk Lirası arasında mal olabilir. P0122 kodunu onarmak için bir servise gitmeniz gerekmeyebilir. Ancak, sorunun nedenini kendiniz teşhis edemiyorsanız veya onarım işlemini kendiniz yapamıyorsanız, bir servise gitmeniz önerilir. P0122 kodunu onarmadan aracınızı kullanabilirsiniz, ancak bu önerilmez. P0122 kodu, motorun düzgün çalışmasını etkileyebilir ve bu da aracın güvenliğini tehlikeye atabilir. P0122 kodunu önlemek için şunları yapabilirsiniz. Aracınızın düzenli bakımını yaptırın. Gaz kelebeği gövdesini düzenli olarak temizleyin. Gaz pedalının kablolarını düzenli olarak kontrol edin. Aracınızı güvenilir bir serviste onartın. P0122 arıza kodu, gaz kelebeği konum sensörü A'nın veya gaz pedal konum sensörü A'nın giriş değerinin çok düşük olduğunu gösterir.
Bu sorunu çözmek için gaz kelebeği konum sensörünü, gaz pedal konum sensörünü, gaz kelebeği gövdesini veya ECU'yu kontrol etmeniz ve gerekirse değiştirmeniz gerekebilir. P0122 kodunu onarmadan aracınızı kullanabilirsiniz, ancak bu önerilmez. P0122 kodunu önlemek için aracınızın düzenli bakımını yaptırmanız, gaz kelebeği gövdesini düzenli olarak temizlemeniz ve gaz pedalının kablolarını düzenli olarak kontrol etmeniz önerilir. Bu videoda P0122 arıza kodunu ele alacağız. Bu kod, gaz kelebeği konum sensörü A veya gaz pedal konum sensörü A'da bir sorun olduğunu gösterir. P0122 kodunu teşhis etmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Arıza kodunu okuyun. OBD tarayıcısı kullanarak aracınızın arıza kodlarını okuyun. P0122 kodunu görürseniz, bu kod gaz kelebeği konum sensörü A veya gaz pedal konum sensörü A'da bir sorun olduğunu gösterir. Gaz kelebeği konum sensörünü kontrol edin. Gaz kelebeği konum sensörü, gaz kelebeği gövdesine bağlıdır. Sensör, gaz kelebeğinin konumunu ölçer ve bu bilgiyi motor kontrol ünitesine, ECU, gönderir. Sensörde bir sorun varsa, ECU yalnız bir gaz kelebeği konumu sinyali alabilir. Gaz pedal konum sensörünü kontrol edin. Gaz pedal konum sensörü, gaz pedalına bağlıdır. Sensör, gaz pedalının konumunu ölçer ve bu bilgiyi ECU'ya gönderir. Sensörde bir sorun varsa, ECU yalnız bir gaz pedal konumu sinyali alabilir. Kabloları ve konektörleri kontrol edin. Gaz kelebeği konum sensörü ve gaz pedal konum sensörü arasındaki kabloları ve konektörleri kontrol edin. Kablolar veya konektörler hasarlıysa, sensörlere yalnız bir sinyal gönderilebilir. P0122 kodunu onarmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Gaz kelebeği konum sensörünü değiştirin. Gaz kelebeği konum sensörü arızalıysa değiştirilmesi gerekir. Gaz pedal konum sensörünü değiştirin. Gaz pedal konum sensörü arızalıysa değiştirilmesi gerekir. Kabloları ve konektörleri onarın. Gaz kelebeği konum sensörü ve gaz pedal konum sensörü arasındaki kablolar veya konektörler hasarlıysa onarılmaları veya değiştirilmeleri gerekir. P0122 kodu, genellikle aracın rolantide çalışırken veya düşük hızlarda seyir halindeyken ortaya çıkar. P0122 koduna sahip bir araç, genellikle rolantide çalışırken veya düşük hızlarda seyir halindeyken stop edebilir. P0122 koduna sahip bir araç, genellikle yakıt tüketiminin artmasına neden olur. Gaz kelebeği konum sensörü, motor kontrol ünitesine, ECU, gaz kelebeğinin konumu hakkında bilgi gönderen bir sensördür.
ECU, bu bilgiyi yakıt enjeksiyonu ve ateşleme zamanlamasını ayarlamak için kullanır. Gaz kelebeği konum sensörü arızalıysa, ECU yalnız bir gaz kelebeği konumu sinyali alabilir. Bu da, aracın rolantide çalışırken veya düşük hızlarda seyir halindeyken stop etmesine veya yakıt tüketiminin artmasına neden olabilir. Umarım bu video, P0122 arıza kodunu anlamanıza yardımcı olmuştur. Bu kodla ilgili herhangi bir sorunuz varsa, lütfen yorumlarda belirtin.